Herkese selam millet, ben Semih. Bugün sizinle görmüş olduğunuz gibi Minecraft Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu iskelet nasıl doğuyor ya? Ha, şurası ışıklandırmamışız. Şimdi kendimize yatak yapacağız. Ama bize demir ihtiyacımız var. Yün kırpmak için. Biliyorsunuz 2-3 tane koyunumuz vardı burada. Bir tane de olabilir, tam hatırlamıyorum. Onları kırpacağım. Ha, biri burada. Hemen diğer ikisini de bulmak istiyorum ama yok. Ha, biri de burada. Tamam, bekleyeceğim. Bunları yakınımda tutsam acaba ne olur? Diğer koyun nerede? Tamam, gelin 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 gelin. Siz bana yakın olun. Siz bana yakın olun. Bunlar yemek, biri yemek yesin de şu toprağı yiyin de <laughs> pardon, otu yiyin de hadi bana bir yün verin. Ha, 3 tane yünüm olmuş zaten. Dur. Abi çok güzel. Şu an çok aşırı sevindim ilk defa. Minecraft'ta ilk defa bu kadar çok sevindim. Oh be, sonunda. Of, çok güzel. Şu his var ya, hiç yerde yok. Bak bak, yiyor. Etrafı yiyorlar. Bu his hiçbir yerde yok ya. Şu an aşırı mutluyum. Çok güzel. Şimdi en son hatırlarsanız bu şeyi yapmıştık. Farmı yapmıştık. Şimdi ne yapsak bilmiyorum. Şimdi de arkadaşlar bu hayvanlar için yer yapacağım. Aslında serbest olmaları daha iyi ama Ben hepsini bir arada tutmak istiyorum. Hani ölmesinler. O yüzden. Dur şimdi şurada bir yerde. Ha, tam şurada. Canavar spamlanıyordu. Bunlar bir spamlanmasın. Şuralara koyalım. Şimdi bu ağacın yanına aslında bunlara yer yapabiliriz. Güzel olur aslında. Tamam, bunlara buraya yer yapalım. Şuradan kıralım. Çok güzel. Tamam, buraları kırmaya gerek yok. Ben şuraya yapacaktım. Şimdi şurayı düzleştirelim. Şimdi blok kısmını şuradan yapalım. Buranın üzerine çit koyalım ki hani geniş alan şeyimiz olsun. Şöyle hop. Şöyle yapacağım. Bunu ikiye bölerim. Şuradan. Bir tane kapı yapalım bir. İki tane kapı yapalım. Neredeydi? Bir kapı daha gerekiyor. Odunumuz yok. Dikelim şuradan. Ağacımız varmış. Tamamdır şöyle. Şunu da kıralım. Bir tane buraya dikelim ağaç tekrar. Şöyle dikelim. Yemek yememiz gerekiyor. O çiftliği yapmamız gerekiyor ki bunları besledikçe büyütüp onlardan faydalanabilelim. Şöyle bunu yapmamız şart yani ya.
Çünkü bu koyun, inek ne kadar fazla olursa bizim için o kadar iyi olur. Şöyle hop. Burayı ortadan ikiye ayırıyorum. Tamamdır. Siz çıkın. Size yer yapmayacağım çünkü. Tamam. 10 numara 5 yıldız. Şimdi şuradan neydi? Buğday alalım. Buğdayımız vardı. Aynen. Bunları götürelim. Gelin gelin gelin. Gel sen de gel gel gel. Sen de gel. Aynen. İki tane lez gelse yeter. Geç, aynen öyle. Tavuklar için de küçük bir yer yapalım mı yanlarına? Ya da tavuklar harbi lan, siz de gelin. Nereye gitti lan tavuk? Ha burada, gel. Gel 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 gel. Ha, biri orada. Şuraya yanlarına bunları, birine de tavuk ya da bir gelin lan. Gel gel. Tamamdır. İstesen de çıkamam artık. Şuradaki tavuğu da getireceğim buraya. Gel gel gel.
Aslında fazla demirim olsa bunlara huni ile şey yapacaktım. Ama demirim yok. Bir şey yapamayacağım şu anlık. Aa, güzel güzel. Bayağı bir şeker kamışımız oluyor yavaş yavaş. Tamamdır. Bunlar için havuç gerekiyor ama benim havucum yok. Seni öldüreceğim. Etini pişirip yiyeceğim. Pardon, yanlış <laughs> yere koyduk. Yumurta varmış. Hiçbir şey çıkmadı. Şu etini pişirip yiyelim şunun. Şunları dikelim. Eti pişti mi? Pişti. Tamam. O bizim baltamız nereye gitti ya? Ha, balta burada. Şu ağaçları kıralım. Hop, elma. Bu koyunu öldürmedik mi lan? Ne ara geldi bunlar? Dur bari bu koyunu da oraya götürelim de. İşimize yarasın bari. Kemiğimiz var mı? Bakıyorum. O 12 tane kemiğimiz var. Tamam. Dur şöyle yapalım. Koyun kardeş gelsene bir. Seninle bir mevzu konuşacağız. Gel gel. Sen şimdi yün vermiyormuşsun bana, doğru mu? Satmıyormuşsun. Lan gözünün içine mi sokayım? Gel. <laughs> Burada ağaç çıkmaması gerekiyordu. Ne yapıyorduk? Ha, dur. Şunları büyütecektik.
Şu büyüyenlere verelim de fazla kullanmamış oluruz. 3-4 tane kırdık. Ne güzel değil mi? Hemen bak 14 tane oldu. Tamam, bunlardan başka olmayacak. Depo uyuyalım. Videomuzu bitirelim arkadaşlar. Hop şöyle. Videolar birazcık sakin geçiyor. Ya bunun nedeni de tahmin ediyorsunuzdur. Geceleri video çektiğim için sakin oluyor. O yüzden yani. Şurada olayı birazcık daha hızlandırabiliriz. Tamamdır. Şimdi tavukları da besleyebiliriz. Size niye veremiyorum ya? Allah Allah. Çok saçma ya. Niye veremiyorum? Neyse. Bunlar birazcık büyüsün. Çoğalacaktır bunlar. Çok güzel oldu ya bence buraya bu. Yanına da ağaçlar falan olan. Güzel güzel. 10 üzerinden 10 ortam. Ağaçlarımız da gittikçe büyüyor. Güzel oluyor. Her neyse. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yapmamı istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.